Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi Redmi Note dokuz model telefon P U B G Mobile performansına bakacağız. Bununla ilgili kısa bir video çekmiştim. O videoya sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Ama o videonun yeterli olmayacağını düşündüğüm için bir video daha çekmek istedim. E, ayarları göstereyim size öncelikle arkadaşlar. Telefon H D grafik ayarlarında yüksek kare hızını destekliyor. Dengeli grafik ayarlarında aşırı yüksek kare hızını destekliyor. Ve ayrıca e, çok merak edilen bir şey de jiroskop. Jiroskop da bu telefonda gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. E, Pochinki'ye atlayacağım direkt arkadaşlar. E, F P S drop olup olmadığını görebilmeniz için arada böyle yapacağım. Hani karakteri de öyle yapacağım. bin iki yüz metre kala atlayacağım uçaktan Pochinki'ye yetişebilmek için. Şimdi atlayabilirim. Bir kişi var. Şurada bayağı bir kişi var. <laughs> Pochinki gerçekten kalabalık olacak. Yani bu videoda çok uzun sürmeyecek galiba. Onu anladım ben buradan. Umarım e, uzun süre dayanabilirim. Ayrıca yorumlarda bir arkadaşımız şey diye rica etmişti benden arkadaşlar. E, sis bombasının içine girip şu F P S tablosunu açar mısın diye rica etmişti. O, o da aklımda arkadaşlar. Onu da yapacağım. Ama sis bombası bulup Pochinki'den çıkmam gerekiyor ilk önce. Uf, çok kalabalık ya. Hiç şansım yok gibi geliyor bana ama hadi bakalım. Silah bile bulamadan ölürüm muhtemelen dedim. Direkt silah geldi elime. Üçüncü <laughs> hayır ya. Ayak sesi. Kulaklığım da yok ki. Kim nerede göremiyorum. Şurada durayım. Bu sefer arkamdan vururlar. Birisinin gelmesini bekleyeceğim. Direkt ölmek istemediğimden dolayı. Çünkü bu üç, dördüncü denemem. Arkamdan mı geliyorlar? Şans, şans olur yani. Birisi dışarı atladı galiba. Artık gelir misin lütfen, korkmaya başladım. Neyse ben giderim. Aa, sis bombası buldum. Evet, Pochinki'den de umarım çıkabilirim. Ayak sesi buradan geliyor. Öldürebilir miyim? Bence öldürürüm. Orada mı acaba? Koşacağım. İşte bu ya. Allah'ım çok gerildim. Of, çok korktum. Neyse. <laughs> Devam edeceğim. Hop, orada da birisi var. Gel bakayım. Aa, ne oluyor? Arkam yok. Arkamda oradakiler savaşıyor. Birisi öldü. Keşke dürbünüm olsaydı. Dürbünüm yok. Onu vurabilir miyim? Bu eğimli hayatta vuramam tahminimce.
Neyse gideceğim ya. O adam üzerime geliyor bile olabilir şu an. Çünkü ben bu P U B G oynamakta güçlük çekiyorum. Çok kötü oynarım. Sazan gibi ortaya atladım ama buradan kaçmam gerekiyor. Şu binaya geçsem iyi olacak derken orada da birisi var. Çok iyi. Abi benim, beni mi bekliyor acaba? Yuka-, yukarıdan gelecek, yukarıdan gelecek, yukarıdan gelecek. Kaç, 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 kaç. Az önceki dört tane bombam şimdi olsaydı çok iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Arkamdan her an gelebilir, o yüzden. Sağ sol kontrol ettikten sonra şu binaya gelebilirim artık. Ee, öncelikle şu şeyi yapayım arkadaşlar. Sis bombasını bulmuşken. Sis bombasını atacağım. İçine girip şu F P S tablosunu açacağım şimdi. Hayır hayır hayır. <laughs> Zamanlamaya bakar mısınız ama? Neyse ki botmuş galiba. Sis bombası nerede ya? Heh. Şöyle sağa sola çevireyim. Çünkü parmağımla çeviremiyorum. Burası böyleydi arkadaşlar. Çok zaman vakit kaybetmek istemedim orada. Zaten artık biraz da sakinleşmiştir diye düşün, düşünerek Pochinki'nin içerilerine doğru gitmeye çalışacağım şimdi. Ama hala ateş sesleri geliyor. İkinci silah olarak daha iyi bir silah bulabilirdim aslında ya. Gerçi ilk silahım da çok iyi değil ama. Şu çatı çok tehlikeli arkadaşlar. Şu çatı şuradan e, sürekli birileri çıkabilir. O yüzden oraya ara sıra bakacağım. Onun dışında. Ama burada ses gelmiyor ya galiba. İnsanlar azalmış. O muhtemelen... E, yo bayağı gitti adam. Ya muhtemelen o buraya gelecek. Burada e, birileri çıkarsa öldürmeye çalışacak diye düşünmüştüm ama öyle olmadı. Adam bayağı gitti yani. Yani şurada ödül alıyorduk acaba. Bir şeyler oluyor ama kim nerede göremedim. Burada bir ayak sesi duydum sanki.
Evet, bir ayak sesi var burada. Şu binanın içinde muhtemelen. Ha, geliyor. İşte bu iyiydi. Umarım orada başka birisi yoktur. Gerçi bu takım... Hop. Burada da birisi varmış. Nasıl ya? Bir de yukarıya çıkıp o kutuyu da aldıktan sonra alana gideceğim. Gerçi alan da çok uzak değil. Şuradan atlasam alana varıyoruz. Hayda, buraya mı geldi şimdi? O, o kadar hızlı gelince ben dedim herhalde ben direkt öldüm ya. Ama biraz şanslı oynadım. Şanslı oynadım ne demek? Şanslıydım biraz. Hmm, şu drop'a gidebilirim aslında düşerse. Ama önce bir canımı yenilemem gerekiyor. Bir ağrı kesici, bir enerji içeceği alırsam tamamdır. Hayır hayır hayır. Ya şu... Heh. Ödüm koptu üzerime sürecek diye. O denize düştü. Yo, denize mi düştü? Denizde değil ki bu, pardon. Karşı tarafa düştü. on dört kişiyiz ya, çok da. Muhtemelen birisi keskin nişancı tüfeğiyle kesiyor burayı ama riski alacağım. Ha, sis bombası burada işimize yarayabilir. Gerçi buraya kadar geldik. Kesen biri varsa görmüştür zaten bizi ama olsun. Demiştim, birisi rahat vermeyecek bize. Şunun yerini alabilirim. Karşı tarafa geçeceğim çünkü tam arkamdan ateş ettiler. Oradaki araba hala geziyor galiba. <laughs> Oh, burada çok iyi kamufle olabilirim. Harbiden burada çok, burası çok iyi ya. Keşke birazcık alanda olsaydı. Keşke şurada olsaydı çizgi ya, şu çizgi. Şu kaya çok iyi aslında. Benim işime çok yarayacak. Şurada bir şey var. File benziyor. Şu tam olarak. Kamerada pek belli olmuyor ama. Hı, arabaymış. Artık gideceğim karşı tarafa ya. Zaten alanı da oraya verdi. Kamuflajım varken bu kadar... Ha.
Kamuflajım varken bu kadar hareket etmek pek mantıklı bir şey değil ama. Artık sıkıldım yerime durmaktan. Siper almam gerekiyor. Orada birisi var. Orada birisi var. Arkamdan da birisi geliyor olabilir. Arada... Hmm. Drop'a gidiyor galiba. O alan gelmiş. Çok kötü ya. Hmm. Hayır, saçmaladım. Tamamen saçmalık. Yerimi belirttim. Birazdan öleceğim. Çok uzun sürmez. Buggy'yi alabilirim. Ben ne yapıyorum şu an ya? Kamuflajım var. Ben niye ateş ediyorum ki? Hı. Hiç gerek yok. Nereye? <laughs> Üzdü. Neyse. beş kişi kaldık. Umarım birinci olabiliriz arkadaşlar. Of, çok kötü ya. Gördü benim yerimi. Dürbünüm yok. Dürbünüm de yok ki kimseyi göremem ben şimdi. Neyse, o en azından yerini belli etti. Onlar e, birbirine ateş ederken belki vurabilirler. Mesela birisi öldü şu an. Ama bana ateş eden ölmedi çünkü susturucusu var. Hmm, onlar birbirini gördü galiba. Ben yavaştan üzerlerine doğru gideceğim. Şu kaya benim için çok büyük bir avantaj. Birisi şu binada, birisi de şurada muhtemelen ya da bunun etrafında bir yerde. He. Nereye gidecek acaba? O beni görüyor, ben onu görmüyorum. Muhtemelen köprünün altına gidecek. Hem kendi yerimi belli ettim, hem o kendi yerini belli etti. İkimiz de buradayız. Şimdi şu, muhtemelen bu adam bana hiç görünmeyecek. Karşı tarafa gidecek. Ha, azıcık bir şey görülüyor gibi ama adamı göremedim ya. Niye böyle bir şey yaptı ki? İkimizin de yeri belli oldu şimdi. Neyse, ben şu buggy'yi alacağım. Hop, orada bakıyor. Orada, orada, orada. Gördüm, gördüm, gördüm. Mantarda, mantarda. Şu buggy'yi alabilirim.
Çok gerildim. <laughs> Şu e, çantayı basacağım. Ağrı kesicimi alacağım. Hmm, bakalım. Ee, burada kapana kısıldım. Ha, öteki adam geldi. Ona saldırmaya. Ah be, öldüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Muhtemelen beni görüyor. Yani birazdan bomba atacak yine muhtemelen. Aa. İyi oyundu. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu telefonda P U B G Mobile gayet güzel bir şekilde oynayabiliyoruz. Yorum, eleştiri, öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hala ateş ediyor bu adam. <laughs>